Uh-huh, yeah. I wanna be the reason you smile after you wipe your tears. The reason you have the courage to confront your fears.
Evet, bu hafta İstanbul Boğazı'ndayız. İstanbul Boğazı şu anda arkamda görüyorsunuz. Gerçekten dünyanın sayılı boğazlarından biri. Bana göre mükemmel bir yer.
Evet sevgili seyirciler, şu anda Lizbon'dayız sevgili seyirciler ve arkamızda işte Lizbon Köprüsü sevgili seyirciler.
Evet, arka tarafta şu anda Boğaz Köprüsü görüyorsunuz ve yine karşı tarafı Anadolu yakasını görüyorsunuz.
Bu köprü 1957 yılında yapıldığında sevgili seyirciler Lizbon'da olaylar çıkmış. Demişler ki biz bu köprüden geçmeyiz demişler sevgili seyirciler.
Keşke bütün Türkiye İstanbul'da yaşasa diyor insan ve baktığımız zaman hakikaten su mükemmel, insanlar mükemmel, hava gayet güzel. Bugün Ekim olmasına rağmen hava gayet güzel ve insanlar burada huzurlu bir şekilde kenarda kız arkadaşlarıyla gezebiliyorlar.
Sevgili seyirciler, Lizbon'un denizi gerçekten de çok temiz sevgili seyirciler. Bu denize girdiğiniz zaman boy vermek mümkün. Şuradan girerdim ama şu anda pek... Evet, vay, bir kızımız geçiyor. Hi, how are you?
I don't know what you heard about me.
I'm fine.
Adın ne senin?
Isabel.
Isabel misin? Hi Isabel, how are you?
I'm fine, thanks.
Oh, what a nice shirt you are.
But a bitch can't get a dollar out of me.
Güzel bir ortam, her şey çok güzel.
About your skirt?
Her şey çok güzeldi. Oğlum bu şey değil mi lan?
Suits on you, it's the best.
Beni taklit eden değil mi bu herif? Ne yapıyor lan orada? Gelsene iki dakika gel.
How much? How much?
Ulan bu herifi arıyorduk lan.
Kaç para? 60 euros diyor sevgili seyirciler. Tam 60 euroya almış bu güzel eteği sevgili seyirciler.
Ne yapıyorsun oğlum sen burada? İhsan ne yapıyorsun ya? Utanmıyor musun sen?
Abi program çekiyoruz.
Program çekiyorsun, 5 haftadır beni rezil ediyorsun, utanmıyor musun sen ya?
Abi estağfurullah gel.
Ne estağfurullah? Terlikler giyiyorsun, bir şeyler yapıyorsun, piyasaya çıkıyorsun.
Şuradan bunları çek bak, bunları hep rating. Abi şey yapalım mı? Lüksemburg'u tanıtırken sen buradan.
Ne Lüksemburg abi? Sen beni niye taklit ediyorsun kardeşim? Niye taklit ediyorsun? Başka işin yok mu senin?
Abi bu format.
Bu mu televizyonculuk? Bu mu?
Abi format.
Biz sana böyle mi öğrettik? Sana böyle mi yap dedik?
Abi kızın yanında ayıp oluyor ama bak ben.
Kızımızı anlamam ben. Kim bu kız?
Bizim arka kastan Isabel.
Kasta İzabel.
Isabel benim patron, eski 2 aylık çalıştı.
Ben patron matron anlamam. Niye böyle şeyler yapıyorsun ya? Ya insanda biraz utanma olur ya.
Abi
Niye beni taklit ediyorsun sen? Niye özgün olmuyorsun abi? İhsan sen böyle biri değildin ya. Açtın oğlum sen. Biz baktık sana. Açtın. Aldık televizyoncu yapamadık. Başka bir şey oldu zannettik. Yine çıktın karşımıza. Ya bırak gözyaşı falan.
haklısın, tamam haklısın.
Ne haklısın ya?
Abi tamam haklısın, tamam ya, kusura bakma.
Ne kusura bak.
Kaça aldın tişörtü? How much is that t-shirt? Occurs on fits.
İhsan başka bir iş bulsana kendine.
Efendim.
Başka bir iş bul. Başka bak.
Ne yapayım abi, ne yapayım ya?
Reality show yap. Git bir şeyler yap.
Format mı var abi ülkede ya? Aşağı işte dayı sen.
Ya ben bulurum kardeşim ya.
Terlikleri de çıkardım.
Ya bu da olmuyor zaten. Başka bir şey giy.
Abi aşk olsun sana ya. Benim ekmeğimle bu şekilde kızın yanında bir de oynuyorsun.
Marcy Lago, top down, nigga damn. I'm the biggest crook from New York since Son of Sam. Cruising, bumping
Oğlum başka bir şey yap lan.
Ne yapayım abi?
Acur acur takmışsın.
Ne yapayım?
Başka adam mı yok?
Bir bildiğimiz format bu bizim.
Başka format bul. Hayret bir şey ya. Haftalardır acur acur takmışsın acura.
House shopping
Bak böyle yapma şimdi, ben de kötü oluyorum ya.
trees and pretty bitches out
Ya tamam gel ya işte, tamam gel.
Abi aşk olsun ya.
Ya gel tamam ya tamam. Tamam gel.
Aşk olsun sana, bir ekmek parası için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz burada da sen.
Tamam tamam ya. Tamam. Tamam İhsan ya.
Bir kötü mü ettik? Bering Boğazı'nı tanıttık burada, kötü mü ettik?
Tamam İhsan ya. Tamam.
Yeah.
Aşk olsun abi ya.
Let's take 'em back. Uh-huh. Coming up, I was confused. My mama kissing a girl. Confusing the curse coming up
Vallahi ben teşekkür ediyorum. Konuk olarak aldın hakikaten.
Sağ ol baba vallahi. Eyvallah.
Çok sağ ol.
Daddy ain't around, probably out committing felonies. My favorite rapper used to say,
Kendine iyi bak. Teşekkür ederiz
Kolay gelsin.
check out my melody.
geldiğiniz için.
I wanna live good, so
Sağ olasın.
Eyvallah.
shit, I sell dope for a four-finger ring.
Tamam şuradan buraları hep at.
One of them gold ropes. Nana told me if I pass, I get a sheepskin coat.
Hep buraları at. Evet sevgili seyirciler, şu anda Lüksemburg'dayız sevgili seyirciler.
I can move a few packs, I get the hat. Now that'd be dope, tossed and turned in my sleep that night.
Yanımızda Isabel var sevgili.
Wake up the next morning, niggas have stole my bike.
Keyfim kaçtı şırdan ya.
Different day, same shit, ain't nothing good in the hood.
Isabel uza hayatım hadi.
I run away from this bitch and never come back if I could.
Uza canım hadi. Git git oraya bak, orada bekliyorlar.
Hated to love it, the underdogs on top. And I'm gon' shine, homie, until my heart stop.
Go ahead, envy me. I'm Rap's MVP, and I ain't going nowhere so you can get to know me.
Hated to love it, the underdogs on top. And I'm gon'